Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere iğneden tığa güzel bir tasarımın yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler yeşil, lila, sarı, açık pembe, koyu mavi ve açık kahverengi. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Videomun alt bölümündeki abone ol kısmına tıklayıp zili aktif olarak işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. 6 zincirli yuva yaptım. Tekrar 2 zincir çektim. Üzerine bir aldım. Dibindeki yuvaya geçiş yaptım. 2 2 çıkardım. Bu şekilde trabzanımı yaptım. Tekrar zincirimle devam ediyorum. 9 zincir çektim. Tersini çeviriyorum. Arada bir yuva bırakarak ikinciye sık iğne yaparak yuvamı oluşturdum. Yuvamı yaptım. Bir zincir çektim. Ön kısmını çevirdim. Yaptığım yuvaya bir sık iğne yaparak giriş yaptım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Üzerine 2 aldım. Tekrar yuvama giriş yaptım. Önce 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın ara kısmından giriş yaparak tepede bir yuva oluşturdum. Tekrar 5 zincir. Alt kısmındaki zincirli yuvama giriş yapıyorum. İlk yaprağımı oluşturdum. Aynı şekilde 4 yaprak daha yapıyorum arkadaşlar. 5 zincir çektim. Üzerine 2 aldım. Yuvama girdim. 2, 2, 2 çıkardım. Tekrar 5 zincir. Ara kısmından giriş yaptım. Tekrar 5 zincir. Zincirli yuvama giriş yaparak ikinci yaprağımı tamamladım. Tekrar 5 zincir. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın ara kısmından giriş yapıyorum. Tekrar 5 zincir. Yuvama sık iğne yaparak giriş yaptım. 3 yaprak oldu. Dibine aynı şekilde 2 yaprak daha yapıyorum. Üzerine 2 kez aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Tekrar 5 zincir. Trabzanımın ara kısmından giriş yaparak tamamlıyorum. 5 zincir çekiyorum. Zincirli yuvama tekrar giriş yaptım.
4 yaprak oldu. Son olarak bir yaprak daha yapıyorum. Tekrar 5 zincir. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın ara kısmından giriş yaparak tepede zincirli yuvamı oluşturuyorum. Tekrar 5 zincir. Yuvamın içine tekrar giriş yaptım. Toplamda 5 yaprak oldu arkadaşlar. Tekrar alt kısmındaki trabzanımın ara kısmından bir sık iğne yaparak tamamladım. 2 zincir çektim. Dibindeki yuvaya geçiş yaptım. Bu şekilde tamamladım. Tekrar 3 zincir diğer yuvaya geçiş yaptım. Sık iğne yaparak 3 zincir dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. 3 zincir diğer yuvaya. Bu şekilde zincirli yuvalar oluşturuyorum. 3 zincir çekerek dibindeki yuvaya geçiş yaptım. Ben kamera arkasında diğer yaprağımı da tamamlayıp geldim arkadaşlar. Ara kısmına toplamda 9 yuva yaptım. Siz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Üst kısmındaki çiçeğin yapımına geçiyorum. Pembe ipimi aldım, bir zincir çektim. Model bezimi alarak tersini çevirdim. İlk yaprağımı değil, ikinci yaprağımın üzerindeki yuvanın içine bir sık iğne yaparak giriş yaptım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir sık iğne yaparak kapattım. Küçük bir yuva oluşturdum. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Modelimin ön kısmını çevirdim. Yapmış olduğum küçük yuvanın içine sabitledim. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. İkinci zincirli yuvamı yaptım. 10 zincir daha çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya. 3 yuvam oldu. Dibine aynı şekilde 10 zincir çekerek 2 yuva daha oluşturuyorum. Dördüncü yuvam oluştu. Ve son yuvamı yapıyorum. Bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum.
İlk çiçeğimi yaptım. Tekrar aynı renk iple ikinci çiçeğimi yapıyorum. Bir zincir çektim ve model bezimi aldım. Tekrar arka kısmını çevirdim. İkinci yaprağıma değil, üçüncüye giriş yapıyorum. Sık iğne yaptım. Tekrar 5 zincir. Aynı yuvaya kapatıyorum. Küçük bir yuva oluşturdum. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim. Yapmış olduğum yuvanın içine giriş yapıyorum. İlk zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar 10 zincir. Aynı yuvaya giriş yapıp kapattım. 10 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. 3 yuvam oldu. Dördüncü yuvamı yaptım. Son olarak 10 zincir çekerek bir yuva daha oluşturuyorum. Toplamda 5 yuva yaptım arkadaşlar. Tekrar bir zincir çektim. Fazla ipimi çakmakla yakıyorum. Bu şekilde iki çiçeğim oldu arkadaşlar. Lila ipime geçiş yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar model bezimin arka kısmını çevirerek şu aradaki yaprağın üzerindeki yuvaya giriş yapıyorum. Bir sık iğne yaparak giriş yaptım. 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya sık iğne ile kapattım. 10 zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim. Yapmış olduğum yuvanın içine sık iğne ile giriş yaptım. İlk yuvamı oluşturdum. 10 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya. İkinci yuvam oluştu. 10 zincir çektim aynı yuvaya. Üçüncü yuvamı oluşturdum.
Tekrar dördüncü yuvamı yapıyorum. Son olarak dibine bir yuva daha yapıyorum. Aynı yuvaya giriş yaptım. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakacağım. Bu şekilde toplamda 3 çiçek oldu arkadaşlar. Mavi ipime geçiyorum. Model bezimi aldım. Yapmış olduğum pembe çiçeğin sonuncu kirpiğine giriş yapıyorum. Sık iğne yaparak. 3 zincir çektim. Ve lila ipimin ilk yuvasına giriş yapıyorum. Sık iğne yaptım. Tekrar 5 zincir çektim, tersini çevirdim. Ve aynı yuvaya giriş yaparak kapattım. 10 zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim. Yapmış olduğum zincirli yuvanın arasından girerek ilk yuvamı oluşturdum. 10 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya ikinci yuvamı oluşturdum. Tekrar 10 zincir. Üçüncü yuvam oluştu. Dibine aynı şekilde 10 zincir çekerek iki yuva daha yapıyorum. 5 yuvam oluştu. Tekrar bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Sağ kısmındaki mavi çiçeğimi yaptım. Tekrar sol kısmına da aynı şekilde bir mavi çiçek yapıyorum. Ben kamera arkasında diğer çiçeğimi de tamamladım. Son olarak kahverengi ipimi aldım arkadaşlar. Sonuncu çiçeğimi yapacağım. Mavi çiçeğimin sonundaki kirpiğimin içine bir sık iğne yaparak giriş yaptım. Tekrar 3 zincir çektim ve diğer çiçeğime Giriş yapıp birleştirdim. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Aynı yuvaya sık iğne yaparak birleştirdim. 10 zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim. Yapmış olduğum yuvanın ara kısmından girerek ilk yuvamı oluşturdum. Bu yuvaya toplamda 10 zincir çekerek 5 yuva oluşturuyorum arkadaşlar. İkinci yuvamı yaptım. 10 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya. 10 zincir aynı yuvaya. Dördüncü yuvam tamamlandı ve sonuncu yuvamı yapıyorum. Beşinci yuvamı tamamladım. Bir zincir çekip fazla ipimi yakıyorum. Sonuncu şeyim de bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Göbek kısmındaki sarı minik tohumlara geçiyorum. Sarı ipimi aldım. Tekrar model bezimi alarak ilk çiçeğimin şu ara kısmındaki, bakın yaprağımın üzerindeki yuvadan milimle giriş yaptım. Tekrar çiçeğimin olduğu yuvaya geçirdim milimi. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. Ve 6 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar giriş yaparak yaptığım minik zincirli yuvayı tamamladım. Tekrar bir zincir çektim ve fazla ipimi yakıyorum. Aynısından bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Sarı ipimle bir zincir çekerek başlıyorum. Tekrar ara kısmındaki çiçeğime geçiş yapıyorum. Yeşil yaprağımın üzerindeki minik yuvaya giriş yaptım milimle. Tekrar çiçeğimin içindeki alt kısmındaki yuvadan giriş yaptım milimle. Ve oraya bir sık iğne yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. Tekrar 6 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya giriş yaparak kapattım. Bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum.
İkinci tohumumu da yaptım aynı şekilde. Ben kamera arkasında diğer çiçeklerimin ön kısmındaki tohumu da tamamlayıp geliyorum. Tohumlarımı tamamladım. Diğer çiçeğimi de yaptım arkadaşlar. Modelim bitti. Bu şekilde oldu. Çok tatlı bir model çıktı ortaya. İğneden tığa harika bir tasarım oldu. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.